Arkadaşlar selam, umarım iyisinizdir. Size bugün bank modellemeyi öğreteceğim. Biraz tatlı bir şey olacak. Böyle aşırı gerçekçi bir şey beklemeyin. Shift A tuşu ile Mesh bölümünden küp ekliyorum. S ve Z ile Z ekseninde biraz büzme işlemi gerçekleştiriyorum. Tekrar S ve Z yapıyorum. S ve Y ekseninde büyütüp Y ekseninde biraz daha genişletiyorum arkadaşlar. Ardından Edit moduna geliyorum. Edit modundan Ctrl R ile Loop Cut atıyorum arkadaşlar. Tam söyleyemedim, pardon. Loop Cut atıyorum. Ardından bu sefer Ctrl Shift ve R tuşuna basıyorum. Bu iki tarafa eşit bir şekilde loop cut atmanızı sağlar. Şöyle uç taraflara loop cut'ı ekliyorum. Şu şekilde. Şöyle yeterli. Sonra tekrar Ctrl, Shift ve R tuşuna basıyorum arkadaşlar. R'leri tam söylemiyorum. Şöyle. Şöyle güzel oldu sanırım. Güzel. Okey gibi. Buradan sonra ortaya da bir tane loop cut atıyorum. Ardından arkadaşlar iki tarafa bu sefer loop cut atacağım. Pardon. Şimdi Ctrl Shift ve R tuşuna tekrar basıyorum. Ve şu iki kısma getiriyorum. Renkten dolayı tam gözükmüyor olabilir. Ama biraz daha anlaşılır olması için yaklaşıyorum. Bakın şu turuncu kısım iki tarafta eşit şekilde sağ ve sol tarafa getirdiğim loop cut'ların kendisi oluyor. Videonun sonunda biraz içimi dökeceğim gibi, yani böyle biraz konudan bağımsız şeyler anlatacağım ama şu an direkt konuyu halletmeye çalışıyorum. Şimdi burada arkadaşlar 3 tuşuna basıp yüzey seçme alanına geliyorum. Diğer tarafa da tıklıyorum. Shift ile. Diğer tarafa da tıklıyorum. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde. Sonra E ile extrude ediyorum. Fena olmadı gibi. Ardından arkadaşlar şöyle tekrar 3'te olduğumuzdan eminiz. Yani yüzey seçme bölümündeyiz. Şöyle tıklıyorum. E ile extrude ediyorum. Şu şekilde. Şimdi bu çok basic bir şey oldu. Ardından ben buna Subdivision Surface ekliyorum arkadaşlar. Modify bölümüne geliyorum. Modify bölümünden Subdivision Surface'e tıklıyorum. Biraz daha farklı bir şey oldu. Mesela bunu arttırınca biraz daha böyle smooth oluyor ama biraz daha güzel gözükmesi ve daha unique gözükmesi için tekrar edit moduna gelip bu sefer tekrar loop cut atacağım. Şu şekilde. Ctrl R'ye tıklıyorum. Üst tarafa ve alt kısma. Arkadaşlar bu arada buna alışmanız gerekiyor. Loop cut gerçekten çok önemli bir şey, önemli bir mesele. Özellikle Subdivision Surface ekliyorsanız olmazsa olmaz. Nerede nasıl kullanmanız gerektiğini gerçekten iyi bilmeniz gerekiyor.
Şöyle. Yalandan şu taraflarda da bir işlem gerçekleştiriyorum. Şimdi onun haricinde şöyle bir şey yapabiliriz. Şu taraflara ve şu taraflara loop cut ekleyip sağ ve sol kısmı extrude edebiliriz arkadaşlar. Neden olmasın ki? Tıklıyorum. Şöyle diğer tarafı da tıklıyorum. Extrude ediyorum. E tuşuyla. Böyle bir şey oldu aşağı yukarı. Eğer daha net ve daha güzel gözükmesini istiyorsanız alt kısma da loop cut ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani aşağı yukarı böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ben bu kanalı bayağı birkaç ay önce falan açmıştım. Yani birkaç ay önce değil de hani 2-3 ay önce falan açmıştım ve her gün video yüklüyordum. Fakat sonrasında ben staj yaptım. Yani belli bir süre aralığında çok yoğun bir staj sürecim oldu. Çok yoğun bir çalışma sürecim oldu diyebilirim. Ve çok şey öğrendim. Ve orada da Blender yaptım. Blender ile alakalı yeni şeyler gördüm. İş akışını izleyebildim. İnsanların animasyon yaparkenki davranışları, profesyonellikleri, her şeye tanıklık ettim. O sırada da biraz sekteye uğradı. Normalde ben o sıralarda 20 abone falandım. Bu arada sürçülisan edebilirim. Kusura bakmayın çünkü hani dediğim gibi aylar sonra ben tekrar döndüm ve 20 aboneyken ben de 78 abone olmuşum. Bunun için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok motive oldum. Ve elimden geldiğince tekrar devam etmeye çalışacağım. Like'larınız, takipleriniz beni inanılmaz motive ediyor. Kesinlikle yorumlarınız çok çok daha motive ediyor. Ben bu işi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım ileride herkes sevdiği işte, sevdiği vakitler geçirir. Gerçekten çok seveceği bir işte öyle güzel vakitler geçirir ki hayatı resmen sürekli ilhamla dolar, sürekli çabayla dolar. Seveceğiniz bir işte yorulmak size kötü gelmez, emin olun. Ve umarım herkes de seveceği işte yorulacak kadar emek sarf eder istediği şeylere ulaşması açısından. Sizleri çok çok seviyorum. Tekrardan teşekkür ederim. <laughs> Sadece motive olduğumu belirtmek istedim ve biraz içimi dökmek istedim. Tekrardan diyorum, eğer sürçülisan ettiysem kusura bakmayın. Elimden geldiğince size aktarmaya çalışıyorum. Umarım işinize yarar. Buradan da Subdivision Surface'i apply etmeyi unutmayın. Auto Shade Smooth'ta da objenizi otomatik olarak daha güzel smooth bir görünümü elde etmesini sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.